Benim bekar çocuklarım var. Yani ben bekar çocuklarım varken umreye gidebilir miyim? Yani eğer gidersem bana bir günah yazılır mı diye sormuş hocam.
Şimdi e, bekar çocuklar var ve onların e, evlendirilmesi için belli bir para ayırmak durumunda ve ben onları evlendirmeyip umreye gideyim mi diye soruyorsa, e, burada tabii umre Hanefi mezhebi açısından nafile bir ibadettir.
Evet. Evet.
E, evlenme çağı gelmiş ve e, uygun bir aday bulunmuşsa o zaman onun evlendirilmesi öncelenmeli. E, çünkü oradaki bir artık zamanın şartları gereği de e, bu evlilik o kişinin hem dünya hem de ahiret hayatını e, düzene koyacak bir mahiyettedir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu anlamda işte e, evleniniz, çoğalınız, zira ben sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı övüneceğim hadis-i şerifi de var. Bu o zaman e, bu e, düğün için harcanacak paranın e, nafile bir umre için harcanmamasını tavsiye ederiz biz. Ama ortada herhangi bir aday yok. Çocuklar bekar ama böyle bir evlenmeye yönelik de bir girişimleri yok. Böyle bir kişi elindeki parayla umreye gidebilir, gidebilir elbette. Bu biraz artık onların evlenmesini beklemek, bu ibadetten geri kalmak anlamına, çok geciktirmek ya da hiç gidememek anlamına geleceği için e, gitme, gitmesinde herhangi bir sakınca olmaz burada. Buradaki kriter şu aşamada düğün arefesindeyse onu önceleyip onların evlendirilmesi, ama öyle bir şey yoksa elbette e, umreye gidebilir. Herhangi bir sakıncası olmaz.